Selamlar. Yine dayanamadım ve bizim kızlara bir Ginger aldım. Bu gidişle kanalımız geniş bir elektrikli araç koleksiyonuna sahip olacak. Bu alete Ginger, Ninebot veya Hoverbord diyenler de var. Etiketinde Balance Wheel yazıyor. Olayı şu, kendi kendine dengede durabiliyor ve vücudunuzu öne arkaya eğerek ilerliyorsunuz. Sağa sola dönmek içinse ortadaki aparatı dizinizle yana yatırmanız gerekiyor. Aynı zamanda ortadaki bu aparattan destek alabildiğiniz için cihazın üzerinde dengede durmak da kolaylaşıyor. He, zaten dengede duruyormuş diye düşünmeyin. Düz ve pürüzsüz zeminlerde sürmesi nispeten kolay olsa da engebeli yerlerde ve yokuşlarda dengede durmak oldukça zor. Biraz tecrübe kazanmak lazım. Bir de en zoru sanırım başlangıçta üzerine çıkması ve inmesi. Benim bu tür elektrikli araçları almamdaki amaçlardan biri de içini açıp incelemek. Merak edenler için çektiğim fotoğraflardan birkaçını da paylaşayım. 54 volt 4.4 amper saatlik bataryası var ve 20-30 km menzile sahip. Tabi böyle küçük kapasiteli bir bataryayla bu kadar çok yol yapabilmesinin sebebi 10 dereceden daha fazla eğimli yokuşları çıkamıyor olması. Yani sadece düz yollarda gidebildiğimiz için uzun gidebiliyoruz. Hızı 20 km bölü saat olarak limitledim ben ama o kadar bile hızlanamadık henüz. Bu arada ne kadar tehlikeli bir alet olduğunu da şöyle göstereyim.
Tövbe tövbe.
O neydi ya? Mobil uygulaması da oldukça başarılı. Pek çok parametresini değiştirmek mümkün. Hatta cihazı uzaktan kumanda ile sürebiliyorsunuz. Çok keyifli bir alet. Benim boyum 1.90 olduğu için dengede durmakta zorlanıyorum. İster istemez üzerinde biraz titrek duruyorum ve yönlendirme aparatı da dizimin bir hayli aşağısında kaldığı için dönüşler yavaş oluyor. Hatırlatmak isterim, birkaç saatlik tecrübeyle bindiğim videolar bunlar. Zamanla daha iyi bineceğim sanırım. Acaba üzerinde durabilir miyim diye düşünenler için de cesaret vermiş olayım. Ben bile sürebiliyorsam siz de rahatlıkla binersiniz. Hatta uygulamada acemi modu gibi bazı ayarlar var. Onlar da faydalı olacaktır. Yeni videolarda ve yeni aletlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.